Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizinle arkadaşlar Bazaar Simulator'ın 3. bölümünü çekeceğiz. En son terazi dijitalle balık almıştık. Oradan devam ediyoruz. Evet, şu an pazardayım. Burada başladı. Böyle enter diyerek açalım. Pazarı açtık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane miydi hatırlamıyorum. Kaç kilo istemiş? 2. 244 geldi. 34. Sesim biraz boğazım. Durun. <clears throat> Tamam. 34 40 verdik. Balık hemen. Laptopum yine ısındı. Ses geliyor mu bilmiyorum ama deneyeceğim. Kaç kilo? 2 kilo. Sesi dinleteceğim şimdi. Ses geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar ama çok ısındı yine. Bir de çok bağırıyor, anlamıyorum. 2 kilo mu? 2 kilo istemiş. Ve verdik. Normalde telefondan çekecektim. Klavye, mouse ve mikrofon bağlayıp. Bağlanmadılar. Ben de dedim Bazaar Simulator çekeyim yine. Pazar Simulator oynuyoruz. Arkadaşlar bunun ismi neydi? Speak miydi tuşu hatırlamıyorum. Onu ilk hep basınca şey oluyor. Bak bu adamın bütün saltaklarını verdim. Şu an 4 kilo çıkmıştır. 3 kiloya. Değerimi bile. 8.30 böyle. Balık tek kaldı şu an arkadaşlar. Yine sıkıştık. Kaç kilo? 1,5. Evet, 1,5 sayılır. <clears throat> Arkadaşlar eğer mikrofon almak istiyorsanız, böyle uygun bir fiyatlı istiyorsanız BİM'den alabilirsiniz mikrofon. Ben BİM'den aldım. 205 liraya indirime düşmüş.
Güzel ses kalitesi veriyor. Ayarını yapınca çok güzel oluyor. İlk başta böyle kötü geldi dedim. Dolandırıldık ama ses ayarını yaptım. Çok güzel oldu. Yani çok güzel bir kaliteli ses veriyor. Yani yeni başlayanlar için çok iyi bir cihaz diyebilirim yani. Cihaz nereden çıktı? Mikrofon diyebilirim yani. Sonra da paranız, bütçeniz olursa alırsınız kendinize yenilerini. Ben bununla devam edeceğim. Yeni aldım. Normalde kutu açılımı videosu çekecektim ama hiç boş verdim. Boş ver dedim içimden. Şey yaptım. Ya her yerde sıkışıyorum ama bu oyunun hiç özelliğini sevmiyorum. 3 kilo. Evet arkadaşlar, Zula yükleyip Zula videosu mu çeksem hiç kararsızım. Zula çekebilirim. Bir de arkadaşlar mikrofona vurunca böyle ses çıkıyor bakın. Çok değişik bir ses, sanki ağızdan geliyormuş. Sen kaç kilo? 3. Sen kaç istemiştin? 3,5. Kaç oldu? 3500 al. 8. Gece çekiyorum arkadaşlar bu videoyu. Saat kaç haberim yok. Dur bakayım. Saat 9:57. Yani 10'a gelmiş. Ben yeni bir video çekiyorum. <clears throat> Buradan bakalım. Oğlum. Müşteri gelmiyor. Balık pahalı diyorlar. Neresi pahalı oğlum? En ucuz. Allah Allah. Boş ver, onlar şey yapsın. Biz ne alalım? Salatalık alalım. Tezgaha gerek yok. Sergilere girsek. Şimdi bizim 600 dolarımız var. Kaç yerle anlaşma? 3 yer anlaşmaya kalmış. Bir balık daha mı alsam? Şu balığı da alacağım. Balıklar. 2 tane sipariş et. Çupra var. Elma değil de limon 2 tane. Sepet ya da limon çıkar. Limon istemiyorum. Nerede limon? Tamam. Ödedim. Şöyle bu hangi balık? Evet, bu yeni aldığımız balık. Böyle boşaltalım. Dur, T'ye basalım. Şöyle şunu da alalım. Koyalım. Salatalık. Evet arkadaşlar, eğer mikrofon çok meraklıysanız, merak ettiyseniz short'ta... Aa! <gasps> Ananız! Ya! Salatalığı çöpe attım yanlışlıkla. Ya of. Tam boş ver, moralimizi bozmayalım. Evet arkadaşlar, mikrofonu çok istiyorsanız göstereyim diye şimdi şuraya bir on yazalım.
Videosunu çekeceğim. 15 yapacağım. Çok mu oldu? 13. 14 yapacağım. Arkadaşlar short videosunu çekerim mikrofonun. Kaç kilo? 4. Ama ilk baş ablayı vereceğim. 1 kilo. Ya salatalıklar çöpe attık ya. Vallahi ben zannettim ya. Al ya al, 1,5 da olsun. Ya. Olur böyle şeyler. Ya bunlar niye hep 8 para üstü, 8 TL para üstü veriyor? Baray. Arkadaşlar pazar simülatörü şeylerini yapıyorum. Ne desem anlattım. Ama şu balon güzelliğine bak ya. Arkadaşlar sanki gerçek bir balık ha. Canım çekti. Böyle. 60. Tamam. Hoş geldiniz 2 kilo. Attık. Bir tane de. Evet arkadaşlar mouse'un sesini dinleyin. Oh, oh, oh. İçim rahatladı yani. Çok fazla attık. Ver gitsin ya, sokacağım şu 2 kilona da. Al. Hadi. 26 dolar. Evet. Evet arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Bu video kısa oldu diğerlerinden. 3. bölüm bu. Bu balon ismi neydi? Dur şurada bakayım. Başlığını koyacağım çünkü. Uskumru. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.